Tarih 18 Temmuz 2003. İngiltere'nin Oxfordshire kırsalında Harrowdown tepesindeyiz. Sabahın erken saatlerinde yürüyüşe çıkan yerel halk, ağaçların altında hareketsiz yatan bir bedenle karşılaştı. Manzara ilk bakışta trajik bir intihar gibi duruyordu. Bir ağacın dibine kıvrılmış, sol bileği kesilmiş, yanında boş ilaç kutuları ve eski bir bahçe çakısı duran bir adam. Ancak yerde yatan bu kişi, köşesine çekilmiş sıradan bir emekli değildi. O, İngiliz devletinin en çok şey bilen adamlarından biri, Doktor David Kelly'ydi. Ve ölümü, İngiltere ve Amerika'nın Irak'ı işgal etme gerekçelerini yerle bir eden devasa bir skandalın tam ortasına denk gelmişti. Peki dünyanın en tehlikeli biyolojik silahlarını aramak için çöllere giden, Birleşmiş Milletler adına Irak'a tam 37 kez giriş yapan bu çelik gibi adam, gerçekten evinin arkasındaki ormanda pes mi etmişti? Yoksa bildiği sırlar onun sonunu mu getirdi? Bugün dosyanın kapağını kaldırıyoruz. Doktor David Kelly'nin son günlerine ve ölümünün arkasındaki o korkunç soru işaretlerine bakacağız. Hikayeyi anlamak için saati biraz geriye, 2003 yılının başına sarmamız lazım. Dünya diken üstünde. Amerika ve İngiltere, Irak'ı işgal etmek için yanıp tutuşuyor. Ama halkı ikna etmek için çok güçlü bir korku hikayesine ihtiyaçları var. Kitle imha silahları. İngiliz hükümeti, Eylül ayında bir istihbarat dosyası yayınladı. Dosyadaki en korkunç iddia şuydu: Saddam Hüseyin, biyolojik ve kimyasal silahlarını sadece 45 dakika içinde ateşleyebilir. 45 dakika. Bu süre Londra'yı paniğe sürüklemeye yetti. Ama bir sorun vardı. İstihbarat camiası içindeki pek çok uzman bu bilginin abartıldığını, hatta düpedüz yalan olduğunu biliyordu. İşte Doktor David Kelly tam bu noktada devreye giriyor. Çünkü Kelly, İngiltere'de biyolojik silahlar konusunda bir numaralı isimdi. Ve bu dosyanın hükümet tarafından kendi deyimiyle sexed up yapıldığını, yani süslenip abartıldığını biliyordu. Kelly bir casus değildi, dürüst bir bilim insanıydı. Bu rahatsızlığını bir otelde BBC muhabiri Andrew Gilligan'la yaptığı sohbette dile getirdi. İşte o basit sohbet, Kelly'nin hayatını bir kabusa çevirecek fitili ateşledi. BBC haberi patlatınca kıyamet koptu. Hükümet, yalan söylüyorsunuz diyerek BBC'ye saldırdı. Tony Blair ve ekibi çılgına dönmüştü. Bu haberi sızdıran köstebek kim diyerek korkunç bir cadı avı başlattılar. David Kelly isminin gizli kalacağını sanıyordu. Ama devlet mekanizması acımasızdı. Savunma Bakanlığı tarafından ismi basına sızdırıldı. Evinin etrafı bir anda yüzlerce kamerayla kuşatıldı. Ve o meşhur sahne. Kelly ölümünden sadece birkaç gün önce parlamento komitesine ifadeye çağrıldı. O görüntüleri internette bulup izleyin. Karşınızda bir vatan haini değil, köşeye sıkışmış, sesi titreyen, onuruyla oynanmış nazik bir adam görürsünüz. Milletvekilleri ona sert sorular sorarken, o aslında orada yavaş yavaş ölüyordu.
O günlerde bir arkadaşına, New York Times muhabiri Judith Miller'a gönderdiği e-postada şöyle yazmıştı: "Pek çok karanlık aktörler oyunlar oynuyor." Bu onun son mesajlarından biri olacaktı. Sorgudan sadece 2 gün sonra eşine yürüyüşe çıkacağım dedi ve bir daha dönmedi. Resmi rapor intihar dedi. Dosya kapatıldı. Ama işte burası işlerin garipleştiği yer. Olay yerinde bağımsız uzmanların kafasını karıştıran, hatta bugün bile tam olarak açıklanamayan detaylar vardı. 1. Parmak izi. Kelly'nin bileğini kestiği söylenen bıçakta, su şişesinde ve ilaç kutularında hiçbir parmak izi bulunmadı. Kelly eldiven takmıyordu. Peki o bıçağı kim tutmuştu? Bir insan canına kıyarken arkasında delil bırakmamak için bıçağı siler mi? 2. Kan miktarı. Olay yerine giden sağlık görevlileri, burada ölümcül bir kesik için yeterli kan yoktu dediler. Kesilen damar, ulnar arterdi. Tıp uzmanları, bu damarın tamamen kesilmesi durumunda damarın kendini geri çekip kanamayı durdurabileceğini, tek başına ölümü getirmesinin çok zor olduğunu söylüyorlardı. 3. Kelly'nin sağ kolu sakattı, güçsüzdü. O körelmiş bahçe çakısıyla o kadar derin bir kesiği o güçsüz kolla nasıl yapabilirdi? Tüm bu sorular havada kaldı. Olayın ardından Lord Hutton başkanlığında yürütülen soruşturma, hükümeti tamamen akladı. Ve inanılması güç ama Lord Hutton, Dr. Kelly'nin otopsi raporlarını ve tıbbi kayıtlarını ailenin üzülmemesi gerekçesiyle tam 70 yıl boyunca gizli kalmak üzere mühürlenmesini talep etti. Not: Yıllar süren baskılar sonucu bu raporların bir kısmı 2010'da açıklandı. Ama o 70 yıl kararı şüpheleri körüklemeye yetti. David Kelly öldükten sonra ne mi oldu? Irak işgal edildi. Yüz binlerce insan öldü. Ve Irak'ta o iddia edilen kitle imha silahları asla bulunmadı. Yani Kelly haklıydı. Savaş bir yalan üzerine kurulmuştu. Ama bunu söyleyen adam artık yoktu. Kimileri onun onuruna yediremeyip intihar ettiğine inanıyor. Kimileri ise onun susturulduğuna. Çok şey bilen bir adamın o karanlık aktörler tarafından ortadan kaldırıldığına. Gerçek ne olursa olsun, David Kelly olayı bir bireyin devasa devlet çarkları arasında nasıl ezilebileceğinin en trajik örneğidir. Sizce Harrowdown Tepesi'nde o gün ne oldu? Bir vicdan azabı mı yoksa küsursuz bir cinayet mi? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Bu tarz dosyaların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.